Türkiye'nin birçok yerinde İsrail'in saldırısına yönelik gerçekleştirilen açıklama, kınama ve yürüyüşler devam ederken Şanlıurfa merkez ve ilçelerde de gerçekleşti.
Özgürlük Marşı'nı söylüyoruz inşallah. Gönülle katılırsanız güzel olur.
Şanlıurfa Abide Park'tan başlayıp Karakoyun İş Merkezi önünde sona eren İsrail'i kınama yürüyüşüne onlarca sivil toplum kuruluşuyla çok sayıda vatandaş katıldı.
Bekliyoruz oturma eylemine. Cuma günü
Abide'den başlayan yürüyüşte tekbir getirilirken İsrail aleyhine de sloganlar atıldı. Bay, bayan ve çocuklarla S T K'ların katıldığı İsrail'i kınama yürüyüşünde bazı vatandaşlar ellerinde Filistin bayraklarıyla şehit düşen vatandaşların resimlerini taşıdılar. Oldukça kalabalık bir şekilde gerçekleşen yürüyüş Karakoyun İş Merkezi önünde sona erdi. Yürüyüşe katılan sivil toplum kuruluşları ve vatandaşlar daha sonra olaysız bir şekilde dağıldılar.